Güzel insanları, bugün sizlerle birlikte ellerimizdeki 4 gün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz 550 abone. Bu arada 510 abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir de logomu değiştirdim. Eski logomu yaptım. Neyse, hemen uzatmadan başlayalım. Yarın Tekirdağ'ın Çerkezköy ilçesinde yağmur yağabilir. Onun dışında Ergene'de de yağmur yağabilir. Onun dışında başka baktığımda da Bilecik'in doğusunda da yağmur görünebilir sabah saatlerinde. Öğle saatlerinde ise Batı Karadeniz'de, Konya'da, onun dışında Çorum'da, Çankırı'da, Bursa'da, Kocaeli, Adapazarı, Bilecik'te buralarda yağmur görünebilir. Ayın 3'üne geçelim. Ayın 3'ünün sabah saatlerine geçtiğimizde Trabzon, Ordu, Giresun, Rize buralarda yağmur görünebilir. Başka yok. Öğle saatlerinde ise Kayseri, Adana, Trabzon, yine Rize, Artvin ve Sivas'ta yağmur görünebilir. Geçelim ayın 4'üne. Ayın 4'ünün sabah saatlerinde yine Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon buralarda yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise dediğim gibi Trabzon'da, Antalya'da yağmur yağabilir. Geçelim ayın 5'ine. Ayın 5'inin sabah saatlerine bakalım. Ayın 5'inin sabah saatlerinde Karadeniz'de hafif yağmur görünebilir. Onun dışında Antalya, Ankara'da da yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise Antalya, Muğla, Isparta, Burdur, Trabzon, Gümüşhane, Bayburt buralarda yağmur görünebilir. Artı olarak Ordu ve Giresun'da yağmur da görünebilir. Bu arada yarın İstanbul için 7 günlük hava durumu inceleme ve videosu gelecek. Şimdi hemen geçelim sıcaklıklara. Renkleri hemen size söyleyeyim. Koyu mavi eksi 10 ile eksi 5, açık mavi eksi 5 ila 0, yeşil renk 5 ila 10, sarı renk 10 ila 15, kırmızı renk 20 ila 25. Bordo ise 30 ila 35 dereceyi temsil etmektedir. Şimdi hemen işaretlediğim yere bakarsanız tarihin saat kaç olduğu ve ayın kaçı olduğunu görebilirsiniz. Hemen ilerletelim. Şimdi en sıcak gün ne zamanmış hemen öğrenelim. En sıcak gün yarın gözüküyor. Onun dışında ikisinde hemen tekrar soğuk hava dalgası geliyor. Hiç çıkmıyor diyecektim ki ayın 13'ünde çıkış veriyor. Ayın 17'sinde de tekrardan çıkıyor Türkiye'den. Bir de Avrupa'dan bakalım çünkü böyle ısınması normal değil gibi geliyor bana. Hemen Türkiye'yi göstereyim Avrupa'da görmeyenler için.
Hemen şöyle gerçekten Avrupa'ya alalım. Hop. Hop. Heh. Hemen pembe içine Türkiye'yi alıyorum. Şöyle burası Türkiye. Ankara burada. İzmir burada. İstanbul'da burada. Siliyorum şimdi. Sağ alt köşede hala bekliyorum. Sildim. Şimdi ilerletelim. Bakalım soğuklara hakikaten geliyor mu? Geliyor. Buradaki soğuk aşağı Türkiye'ye inebilir tekrar. Çünkü rotasyon o tarafta. Yani şunu söyleyeyim. İnme olasılığı yüksek. Ya da Avrupa'da da durabilir. Avrupa'dan da Türkiye'ye inebilir de. Bir de buna şeyden bakalım. Sıcak olmayandan yani. Kar var mı, geliyor mu, gelmiyor mu diye bakalım. Hemen. Şimdi böyle baktığımızda hakikaten de pembe renk, yani bu mor renkler, pembe renkler hep kar gösterir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hep kuzey, onun dışında Avrupa'da da artık şiddetli kar geliyor. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoda like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.